Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Abartı tepki veren insanlara bakacağız. Ben Cemil Cem, kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Markete eti doğruya kasap et çok yaşlıydı, üzdün beni. Şimdi ben anlamadım. Eti doğrayan kasap yaşlı olduğu için üzülmüş. Ulan yapma geçiyorsun benden.
O da et.
O kesti.
Bu da et. O kesince o da et
oluyor. Polisten kaçan bir abimiz var. Baba koşarak kaçmaya çalışıyor o abimiz. Bak bak yaptığı şeylere bak. Kaçabileceğini falan düşünüyor mu?
Hayır. Araplaşıyoruz. Atam. Başka ülke de istemez bizi. Olmuyor. Doğrultamıyoruz. Düzeltemiyoruz. Ulan öldük Atatürkçülükten. Sarı saçlı, mavi gözlüm. Neredesin? Sen kalk şu yüzde elli yatsın dedim ya. Bunlar yatmıyor. Allah sen kalk bari ya. Umurunda da değil.
Kral sakin ol abla, tamam. Abartmanın bir manası yok. Ona ne oldu? Gitti bitti.
Johnny, Tony, Herkel, Frank alayı birden Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı silkmeye kalksalar beceremezler. Erdoğan alayına yeter.
Ang, Johnny, Tony, Merkel, Ang, alayı birden. <laughs> Böyle koymalık ha. O ne lan? Bu işte bir terslik var ama. Kediler niye farelerden korkuyor artık ya? Sene iki bin yirmi üçte artık kedilerimiz farelerden korkuyor olacak.
Açamadım gitti ya şu şemsiyeyi. Bir sıkıntısı mı var? Çözemiyorum bir türlü. Bir de böyle deneyelim. Allah Allah. Bir türlü açılmadı. Bir sıkıntısı var herhalde. Neyse bunu bir kenara bırakalım. Bugünkü sokak
Abla orada ne anlatmak istedi? Çok merak ettim şimdi. Ben anlamadım orada hiçbir şey.
Biz sevgiliyiz ya.
Hı.
E, şimdi senin bana bazen güzel şeyler de söylemeni istiyorum.
Tamam.
Diye söylüyorum.
Yanakların, yanakların var. Yanaklısın böyle. Benim için güzel bir şey bu.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben yanaksız mıyım mesela yani? Yanaklarım var. Kim a**ına koyayım ya? Allah Allah. Bari yanakların tatlı matlı bir şey de ya.
Gözlerin güzel.
İlk defa iltifat etti galiba.
Kaşların, kirpiklerin, bakışların.
Tamam, susar mısın?
Biraz olsun duy yeter aşka susayım gönlümü.
Korku evine gidiyoruz diye anasını satayım. Böyle bir yere gönderiyorlar bizi. Halay çekiyoruz.
Oğlum bu ne lan?
Kral harbiden helal olsun diyorum sana. Şuna bak bak.
Kahvaltıdan sonra seni banyo ettireyim.
Anne beni sen banyo ettirmesen.
Neden oğlum?
Sen lifi önce götüme sürüyorsun sonra yüzüme sürüyorsun. Akşam gelince babam banyo ettirsin.
Nasıl yaptı lan bunu? Ben dans ederken böyle bir şey mi yapmış bu? Helal olsun diyoruz. Stres atmak için yola çıktığımız bu yolda sanat yapan ablamıza çok teşekkür ediyoruz. Lan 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 lan. Uşaklara bak nasıl çaldılar lan öyle, helal olsun kanka bu. Ayrı bir seviye ama bu artık boku çıkmış bir seviyedir yani, böyle bir çalma yok amına koyayım yani. Evet. Oğlum direkt atlasana lan aşağı, sana bir şey olmaz, korkma.
İçiyordu. Defalarca bırakmaya çalıştı ancak başarılı olamadı.
Şimdi bunu ben bu şekilde takıyorum.
yirmi altı yıldır
Kral güzel hareket aslında. Sigaraya böyle bir kafes yapmış olman ve kafanı onu takıp sigarayı böylece içmemen bence mantıklı bir hareket. Sonuçta en azından sen içmiyorsun. İçitmemeyi...
Belanı ha.
Ne oluyor burada? Orada bir kir var, kimse çıkartamıyor onu. Ben böyle bir şey beklemiyordum hocam. En son bunlar temizlik yapıyordu burada. Böyle bir şey olamaz. Evet, tavşandan dayak yiyen iki abimiz var. Böyle bir şey olamaz hocam. Tavşandan dayak yiyor şu an. Evet hocam, videomuz burada bitmiştir. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsindir, eğlenmişsindir, izlerken keyif almışsındır. Şuradan kafamın olduğu yerden kanala, buradan da benim attığım bir önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.